İyi akşamlar sevgili dostlar. Ee, bugün yirmi iki Mart Perşembe yanılmıyorsam. Günleri köy yerinde karıştırıyorsunuz çünkü. Bugün e, sabah oğlumuz geldi Ankara'dan otobüsle. Onu karşıladık Köyceğiz'den. Aldık, e, buraya getirdik. Aslında bugün amacımız e, tarlayı sürmüştük. E, bahçe yapmaktı. İşte yeşillik, zeytin, domates, e, zeytin diyorum. Domates, biber, patlıcan dikmekti ama e, oğlumuzu, oğlumuzu çevreyi göstermek amacıyla e, dolaştırmak istedik. Dolayısıyla önce e, Dalyan'a gittik, sonra İztuzu'na gittik, sonra Sarıgerme'ye gittik. Do, e, derken akşam oldu. Bugün de şeyin, yengem oldu mu onlar?
Oldu.
Peki, patatesler olmuş.
Oldu, patatesler oldu.
Tamam, on numara. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
E, derken e, akşam oldu. Dolayısıyla da bugün e, şeyin ilk günü, Ramazan'ın ilk günü. E, annemiz de dayanamadı oğlum geldi diye güveç yapmak istedi. Gördüğünüz gibi toprakta güveç yapıyoruz. Ben de başını bekliyorum. E, bu nöbet bana düştü. Aslında düşmemesi lazım ama bunca yorgunluğun üstüne. Çünkü bir sürü yol yaptım. Hani derler e, insanlar, ne yaptın? E, araba kullandım. E, araba da kullanmak da yoruyor. Evet, yengem şimdi biber yapıyor. Oh maşallah. Oh, biber kızartması da var. Bir yandan da güvecimiz oluyor. Gördüğünüz gibi iptidai şartlarda ama çok keyifli şartlarda yemek yapıyoruz. Ee, daha önce gösterdim, ocağımıza yakın zamanda geçeceğiz. Henüz geçemedik. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedik. Ee, bizim için çok keyifli. Ee, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Ee, kendinize biraz zaman ayırın ve bizi izlemeye devam edin. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar ve iyi akşamlar diyoruz. Hoşça kalın.
Bitmiştir.